Arkadaşlar merhaba. Bugün yapı bakımından fiiller mikro konusuyla beraber olacağız. Arkadaşlar yapı bakımından fiiller dediğimizde fiilleri yapı bakımından üçe ayıracağız. Basit fiil, türemiş fiil ve birleşik fiil. Hepinizin bildiği gibi basit fiil yapım eki almıyor ama basit fiil çekim eki alabiliyor. Mesela yürümek fiil köküdür. Yor şimdiki zaman kip ekidir. Sun da sen yürüyorsun şahıs ekidir arkadaşlar. Bu kip ekleri ve şahıs ekleri çekim eki olduğu için fiil sadece çekim eki aldığı için nasıl bir fiil olacaktır? Basit fiil olacaktır. Ama türemiş fiil yapım eki alır. Tek bir yapım eki alması bile yeterli arkadaşlar. Hocam hem yapım eki hem çekim eki alıyor. Bana ne? Bir tane yapım eki alsın, türemiş fiildir. Bakalım fiillere. Toplantıya başladık derken baştan başlamak isimden fiil yapım eki aldı. Türemiş fiildir. Saçı ağardı, ağardı renktir. O zaman kökü de renk olacak. Aktan ağarmak, evet yapım eki aldı, türemiş fiildir. Tarla kuşu toprağa eşelerdi. Eşmekten eşelemek, fiilden fiil yapım eki zor bir örnek aslında, türemiş fiildir. Yağmurdan sonra uçsuz bucaksız kokuyorsun, yıldız geliyor arkadaşlar. Bu yıldız sizi yıldız yapacak. Sakın buna kokmaktan koku demeyin. Neden hocam? Yor şimdiki zaman kip ekidir. Sun da şahıs ekidir. Kokmak da fiil köküdür. Kip eki ve şahıs eki neye gelir? Fiillere gelir. Eğer bu isim olsaydı kip ve şahıs eklerini alamazdı arkadaşlar. Sadece kip ve şahıs ekini aldı, çekim ekini aldı. Nasıl bir fiil olacak? Basit fiil olacak. Peki şuradaki u ne? O yardımcı ses arkadaşlar. İki tane ünsüzün bir araya gelmesini sağlıyor. Güzel bir yıldız. Bu yıldızlar sizi yıldız yapacak. Birleşik fiilin oluşumu bakımından farklıdır diye bir soru geldiğinde isim artı yardımcı eylem, kurallı birleşik fiil ya da anlamca kaynaşmış birleşik fiil şeklinde üç maddeden oluşacak arkadaşlar. İsim artı yardımcı eylemden oluşan birleşik fiillere baktığımızda bir yardımcı eylemle ondan önce gelen ad soylu bir sözcükten oluşacak. Yardımcı eylem olarak daha çok Türkçe'de etmek ve olmak çok fazla kullanılır ama eylemek ve kılmayı da kullanabiliyoruz. Evet, isim artı yardımcı eylem eşittir birleşik fiildir. İsim, etmek, olmak, eylemek ve kılmak yardımcı eylemini alacak arkadaşlar. Hadi beraber bakalım. Geç fark ettim taşın sert olduğunu, fark etmek. Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İsim artı yardımcı eylemden oluşuyorsa asıl anlam isimdedir. Yardımcı eylem ona hareket katar. Taşın sert olduğunu geç ettim diye bir şey denmediği için fark etmek, isim artı yardımcı eylem birleşik fiil. Bakın, herkese iyilik ettin, yıllarca sabrettin, o seni affetti mi? Bazen bitişik bazen de ayrı yazılıyordu. Hocam sabrettin niye bitişik yazıldı? Çünkü ünlü düşmesi var. Affetti niye bitişik yazıldı hocam? Çünkü ünsüz türemesi var. Ama iyilik ettin niye Ayrı yazıldı. Çünkü bir ses olayı yok arkadaşlar. İyilik etmek, sabretmek, affetmek. Üç tane isim artı yardımcı eylem birleşik fiil var. Kızıl havaları seyret ki seyretmek isim artı yardımcı eylem. Soğukta uzun süre kalınca hasta olmuş, hasta olmak isim artı yardımcı eylemden oluşan birleşik fiil. Dikkat! Yardımcı eylemler tek başına bir işi karşılayacak biçimde kullanılabilir. O zaman yardımcı eylem olmaktan çıkar. Mesela bu araba bu kadar etmez derken zaten isim artı yardımcı eylem bir araya geldiğinde anlamlı olmalı. Kadar etmek zaten anlamlı da olmuyor. Ama bu araba bu kadar etmez derken bunun yerine tutmaz, bunun yerine yapmaz diyebilirim arkadaşlar. Tek başına değil mi, bir fiilin karşılığı olduğu için artık o tek başına bir fiildir, birleşik fiil değildir. Meyveler bu yıl erken oldu, olgunlaştı. O zaman birleşik fiil değil, tek başına fiildir diyeceğim. Dikkat edelim bu örneklere. Evet, kurallı birleşik fiil adı üstünde bir kuralı var arkadaşlar. Fiil artı e bilmek olursa yeterlilik, fiil artı i vermek olursa tezlik, fiil artı e yazmak olursa yaklaşma, fiil artı e durmak, e gelmek, e kalmak olursa sürerlik fiili diyoruz. Anlamdan da çok defa çıkartacağız. Örnek, baka kaldım giden geminin ardından. Bakın bakmak var, kalmak var. İki tane fiil var arkadaşlar. İki tane fiil bir ünlüyle birbirine bağlandı. Bakmak ve e kalmak. O zaman iki fiil birbirine bir ünlüyle bağlanıyorsa, bakmak ve e kalmak oluyorsa kurallı birleşik fiil diyeceğim. Peki bir anda olup biten bir şey mi yoksa belli bir süre devam eden bir şey mi? Belli bir süre devam ediyor baka kalmak. O zaman sürerlik fiili diyeriz. Sen gide dur, ben birazdan gelirim. Gitmek, durmak. İki fiil ünlüyle bağlandı. Gitmek, e durmak. Bir anda olup biten bir şey mi? Belli bir süre devam eden bir şey mi? Belli bir süre devam eden bir şey. O zaman sürerlik fiili. Bakın orada da e durmak vardı. Merdivenden kayınca kolum kırıla yazdı. Kırılmak, yazmak. İki fiil ünlü. E yazmak var arkadaşlar. Bir anda değil mi olabilecek bir şeyi anlatıyor. Az kalsın anlamı katıyor. O zaman biz buna ne fiili diyeceğiz? Kurallı birleşik fiilde bir kuralı var. Yaklaşma diyeceğiz. Örneklere bakalım. Bir dikişte bir litre ayran içebilirim. İçmek ve ebilmek. O zaman yeterlilik fiili. Bence cümleye burada yeterlilik fiili gücü yetmek anlamı katıyor. Otoparkta yer olabilir. Olmak var, ebilmek. Yine yeterlilik fiili arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Ama cümleye olabilir de olmayabilir de ihtimal anlamı katıyor. Cennette de, evet bir yıldız koyalım arkadaşlar buraya. Cennette de avutamam gönlümü. Hocam burada birleşik fiil yok gibi ama arkadaşlar dikkat etmenizi isteyeceğim. M M A ya da mezmazdan önce eğer bir ünlü varsa bunu lütfen olumlu yapın. Bakın avutamamda bir A gördüm. Olumlu yapıyorum avutamamı. Avutabilirim.
Gördünüz mü? Yeterlilik fiili oldu arkadaşlar. Bilemezsin, bile, siz söyleyin, bilebilirsin. Ne yapıyorlar biliyor musunuz sorularda? Mesela bilemezsini veriyorlar, istek kipi var diyorlar. Ama buradaki E A istek kipi falan değil arkadaşlar. Bilemezsin, bilebilirsin, avutamam, avutabilirim. Giderken arabasının kapısını açıverdi diyor. Açmak ve i vermek bir anda olup biten bir şey, aniden olup biten bir şey. O zaman tezlik fiili diyeceğim. Hatta şöyle olsaydı bir anlatım bozukluğu olurdu arkadaşlar. Giderken arabasının kapısını aniden açıverdi. Gereksiz sözcükten anlatım bozukluğu olacaktı. Gece yarısı bir atlı çıka geldi. Biz alıştık ya i vermek, tezlik fiili dedik. Ama te-, i vermek olmayıp başka bir fiille de tezlik yapabiliyorum. Bakın gece yarısı bir atlı çıka geldi. Burada da e gelmek sürerlilik anlamı katmadı. Tezlik anlamı kattı arkadaşlar. Buna da özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bir de benim anlamca kaynaşmış birleşik fiillerim var arkadaşlar. Deyim gördüğün yerde dikkat et ama eğer isim değilse ateş pahası. Mesela bak bu da bir deyimdir ama isimden oluştu, olmaz. Deyim gördüğün yerde eğer isim değilse anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır. Ad soylu sözcüklerle bir eylemin anlamca kaynaşmasıyla oluşur. Bundan sonra o ayağını denk alsın. Ayağını denk almak bir deyimdir, yüklem oldu. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil oldu. Öğretmen burnundan soluyordu, sinirlenmek anlamında burnundan solumak anlamca kaynaşmış birleşik fiil oldu. Vazgeçmek, başvurmak, öngörmek, el vermek, alıkoymak, varsaymak, biz bunları da anlamca kaynaşmış birleşik fiil olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Evet, e, fiilde yapı konusunu, yapı bakımından fiiller konusunu burada bitirdik. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.